Karadeniz şivesi, pastoral yaprak toplaması, bardağı şöyle havaya tutup rengine bakmak falan hepsi tamam da. Acaba çay iletişiminde yapılacak yeni bir hareket var mı dedik? Aradığımızı çay içerken herkesin farkında olmadan yaptığı bir harekette bulduk. Ve serçe parmağı filmimize, iletişimimize taşıdık.
Rengi, demi, kokusu, tavşanı, kanı falan hepsi tamam da iyi çay nereden anlaşılır biliyor musunuz? Serçe parmaktan. Yalnız her çay Doğuş değil tabii. Bak canım, Doğuş bu. Nerede güzelse çay, orada Doğuş'un parmağı var.
Reklam kuşağında, sosyal medyada filmimiz kısa sürede çok sevildi. Raketlerimizi, billboardlarımızı cümle alem parmakla gösterdi. Biz davranamadan tüketici yaptı. Hashtagini açtı, fotolar, videolar yağdı. Medya planımızda D J Talk Show yoktu. Ama D J kendiliğinden şovunu yaptı.
Şey reklamına bayıldım yalnız, bu böyle çay içerken serçe parmağı kalkıyor ya. Doğuş ama çok doğru bir tespit biliyor musun?
Ha şöyle açıyor.
Güzel yakalamışlar. Çay içerken bizim serçe parmağı böyle havada durur.
Ünlüler bütçe olmadan parmak oynatmaz diyorlardı. Vallahi oynattılar. Ve bir parmak hareketiyle milyonlara en güzel çay Doğuş dedirttik. Bakmayın en küçük parmak olduğuna. Etkisi büyük.